Bir günlük kazandığınız para o günkü masrafınıza yetiyorsa siz iyi bir çalışansınız. Bir günlük kazancınız bir aylık masrafınıza yetiyorsa siz zengin bir insansınız. Bir günlük kazancınız bir yıllık masrafınıza yetiyorsa siz bir servet sahibisiniz. Dünyada bu şekilde çok fazla servet sahibi zeki insanlar var. Ama zeki insanların hepsi de servet sahibi değil. İşte girişimcilik zeki insanların servet sahibi olan insanlara dönüşmesindeki anahtardır. Bu anahtar tüm anahtarlarda olduğu gibi herkes de farklı şekildedir. Herkesin kendi geçmişi, kendi tecrübeleri bu anahtarın, doğru anahtarın servet sahibi olma kapısının kilidini açacak anahtarın şekillenmesinde en önemli şey senin geçmişin. İstediğin kadar iş hayatında tecrübeli ol. Bugün kendi işini başlatacağım dediğin zaman daha önceki iş hayatındaki tecrübeler bugünkü işinle alakasızsa sana kısmen faydası olacaktır. Ama servet sahibi olmanda çok fazla faydası olmayacaktır. Hepimizin duymuşsunuzdur. Farklı parmak dokuları, farklı parmak izleri var. Dünya nüfusu şu an sekiz milyar. Hızla sekiz buçuk milyara doğru gidiyor. Ve bundan önceki nesillerde yine milyarlarca insan geldi, geçti. Bugüne kadar var olan, yaratılmış bütün insanların parmak izi farklıydı. Nasıl ki yaratıcı tüm yarattıklarının, tüm insanların parmak izini farklı yarattıysa, hepimize de farklı yetenekler, farklı özellikler yükleyerek dünyaya gönderdi. Dünya hayatı bir sınav diyoruz. İster buna İslami bakın, isterseniz insani bakın. Bu sınavda da bize en çok lazım olan şey para. Ve bu paraya dolaylı yönden ulaşarak dünyaya gelenler var. Bizim gibi çok uzakta kalıp yetişmeye çalıştıkça enflasyonlar, krizler yüzünden her yetişmeye çalıştığında daha da uzakta kaldığını gören gençler var.
Buradan baktığımız zaman ortada bir haksızlık varmış gibi duruyor. İşte bu haksızlık olmaması için yaratıcı her yarattığına servet sahibi olabilecek kadar büyük paralar kazanabilme ihtimalinin olduğu yetenekler yükleyerek dünyaya gönderdi. Bazıları bu yeteneklerini fark ediyor. Bazısı ailesi, bazısı arkadaşı, bazısı kendi kendine, bazısı durup dururken tesadüfen fark ediyor bu yeteneklerini. Örneğin bu yeteneklerini fark eden futbolcuların ismini hepiniz biliyorsunuz. Sporcuların hepiniz ismini biliyorsunuz. Şarkıcıların ismini biliyorsunuz. Siyasetçilere kadar. Onlar yeteneklerini buldu. Fakat yeteneğini bulan insan sayısı bence bin kişide üçü geçmez. Geri kalan dokuz yüz doksan yedi insan, o bin kişideki üç kişinin haricinde bırakılan, adaletli dediğimiz İslam dininde Allah onları adaletsiz bir şekilde diğer üçünden farklı envantersiz mi dünyaya gönderecek? Sizin envanteriniz yok. Sizin elinizde envanter olmadan bu kapitalist dünyada savaşmak zorundasınız mı diyecek? Hayır. O dokuz yüz doksan yedi kişinin de bir yeteneği var ama onlar o yeteneğini fark etmeden gidiyorlar. Girişimcilik adı üstünde girişkenlik bu yeteneklerimizi fark etmemize yardımcı oluyor arkadaşlar. Girişimci dediğin adam illaki her yaptığı işte, her girişiminde başarılı olacak, başarılı olmak zorunda dediğimiz kişi değildir girişimci. Girişimci dediğimiz şey tam olarak kelimenin ne az ne çok ta kendisidir. Girişimci girer, dener, olursa ne ala, olmazsa yoluna devam eder. Ama girişimcilikle devam eder. Bu yeteneğimizi bulmak için bir girişim yapmamız gerekiyor dedik. İkincisi de bu yeteneğimizi bulmamız için kul sıkışmadıkça Hızır yetişmez diye bir laf var bizim anenemizde, geleneğimizde, dinden gelen. Ben buna çok inanırım. Bilim kurgu filmlerinde süper kahramanlara dikkat ederseniz, Örümcek Adam misali, örnek, o da güzel bir örnek. Sıkıştıkları zamanda o üstün yeteneklerini fark ettikleri zamandan sonra süper yetenekli filmin kahramanı olmaya başlıyorlar. O ana kadar sıradan insan hayatı yaşıyorlar. Ne zaman süper yeteneğini fark ediyor, işte o andan sonra artık kapitalizmin süper yeteneği gibi filmin o andan itibaren süper kahramanı oluyor. Fakat sıkışana kadar o özelliğini, o yeteneğini bulamıyor. O yüzden her şey kötüyken Umutsuzluktan ziyade ağır basan tarafınız umut olsun. Güzel şeyler sıradan zamanlarda gelmez. Güzel şeyler tam gecenin en karanlık olmaya başladığı zamanda senin tercihin. Ya umutsuzluğu seçeceksin ya da diyeceksin ki şu dakikaya kadar hep karardı. Şimdi artık bu dakikadan sonra aydınlık her saniye daha yakın olacak. Yaşınız otuz olana kadar mutlaka bir şeyleri deneyin, batın. Burada ruh sağlığı da çok önemli arkadaşlar. Eğer bir şeyleri denerken kaybetme korkusu olan insanlar, kaybetme korkusu yüksek olan insanlar her zaman bir şeyleri denerken daha tedirgin oldukları için, daha korkak, ürkek hareket ettikleri için başarısız olma ihtimalleri her zaman daha yüksektir. Ama daha özgüvenli, daha kendine güvenen, bu umduğum olmazsa dünyanın sonu değil diyen insanlar başarılı olma ihtimali daha yüksektir. Bunu denerken dünyanın sonu değil, olmazsa olmasın, aklımda bu da var, giderim onu denerim dediğiniz anda ruh sağlığınızı da korumuş olursunuz. Geçenlerde haberlerde çıktı, bir okul müdürü intihar etmiş, denize atlamış. Ee, sonrasında ailesi tarafından bildiriliyor. iki buçuk milyon T L borsada kaybetmiş. Eğer ki o borsada yatırım yaparken ben girişimciyim, benim işim girişmek ve bir gün ama borsada, ama kriptoda, ama e, altın dövizde illa bir yerden başaracağım. Ama nerede yeteneğim var? Ben şu an onu arıyorum. O yüzden onu bulana kadar kaybetmem çok normal kafasıyla bakarsan borsada iki buçuk milyon kaybetsen de intihar etmezsin. Ama böyle bakmazsan işte o zaman hem o tedirginlikle zaten yanlış kararlar alarak iki buçuk milyonu kaybedersin. Üzerine yaşam sevincini de kaybedersin. Hayatından da vazgeçersin. Ne olursa olsun girişimcinin birinci vazifesi girişimde bulunmak. Girişiminiz tutma, tut, tutacak diye bir şey yok, tutmamış olabilir. Sizin göreviniz ikinci girişimde bulunmak. Yeteneğinizi aramak. Yetenek kendi kendine gelişmez arkadaşlar. Videonun başında da dediğim gibi yaratıcı herkese parmak izi gibi farklı yetenekler yükleyerek dünyaya gönderiyor. Ama bir futbolcunun yeteneği var diye o futbolcu o yetenekle Real Madrid'e gidip transfer olamıyor. Ne zaman o yeteneğini geliştire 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 üst levellere çıkıyor. Senin bugün bir alanda, ticari bir alanda, bir meslekte, bir sektörde bir yeteneğin olabilir. Ama o yeteneğinin olması tek başına sana finansal özgürlük getirmeyecek. Futbolcu örneğindeki gibi senin de sürekli kendini geliştirmen gerekecek.
Devamlı sektörü araştıracaksın, işini araştıracaksın. E, maddi manevi gelişimlerde bulunmak zorundasın. Başlattıktan sonra tutan girişiminde de girişimciliğini devam ettirmek zorundasın. Öyle bir dünyadayız ki eskiden bizim ergenliğimizde bunu bilişim için söylüyorduk. Hangi birini öğrenelim diyorduk. Bilgisayar kasasını topluyorduk, tekrar takıyorduk. Bilgisayar programları şu bu, meraklıydık. Ama bir yerden sonra hevesimiz kaçtı. Çünkü biz bir şey öğreniyorduk. Arkasından yeni üç şey çıkıyordu. Biz üç öğreniyorduk, arkadan otuz üç çıkmaya başladı yeni şeyler. Yetişemiyorduk. Bazı arkadaşlarımız hevesli yoluna devam etti. Bugün güzel yerlerdeler. Benim gibi insanlar da o alanın bize özel yeteneğimizin olmadığını hissettik o alanda ve o alanı terk ettik. Başka alanları denemeye devam ettik. Girişimcilik bir kumaş. Sen onu kendini bilmeye başladığın zaman hissedersin girişimci kumaşı olduğunu sende. Ve farkındasındır veya değilsindir. Daha çocukluğunda başlar bir şeylere finansal olarak özgürlüğünü kazanmak için bir şeyleri maddi olarak, para kazanma olarak faaliyetlerin daha çocukluktan başlar. Belki onun farkında değilsindir, belki farkındasındır. Bu bir kumaş arkadaşlar. O da ayrı bir konu. Hemen kumaş demişken ona da değinelim. Her kumaştan gömlek üretilemez. Gömlek cilde birebir temasta bulunduğu için kaşındırmaması lazım. Örneğin kot pantolon üretilecek bir kumaştan gömlek üretirseniz muhtemelen sizi rahatsız edecektir. Ya da gömlek üretilen bir kumaştan kot pantolon üretirseniz o çok dayanıklı olmayacaktır. Çok çabuk eskiyecektir. İşte girişimcilik kumaşı da böyledir. Hepimizin kumaşı farklı. Kimimizin kumaşı maaşlı işte, yükselme pozisyonlu çalışmaya odaklı. Yeteneklerimiz buna daha yatkın, karakterimiz buna daha yatkın. Kimimiz de o, o e, kulvarda en üst mertebeye de ulaşsa tatmin olmuyor. Onda da girişimcilik kumaşı var. O simit satsın, bir yerde müdür olmaktan daha huzurlu hisseder kendini ve önü de daha açıktır. Kimisinin kumaşı memurluğa yatkındır. İşte hepimizin kumaşı bu şekilde farklı. O yüzden girişimci olmayan kumaşlar zorlamayla girişimci olmaya çalıştığı zaman e, yara alıyorlar ve bu yaradan sonra da çevresinde girişimcilik yapmak isteyen kim varsa girişimciliği karalıyorlar. Ailenizden, akrabalarınızdan bu tarz insanlar çok vardır. Onlar bireysel olarak girişimciliğe yatkın değillerdi. Denediler. Başaramadıkları zaman şimdi sen bir şey deneyeceğim dediğinde sana girişimciliği kötülüyorlar. Yani sana göre değil ama belki bana göre, benim de denemem lazım.
Videonun başından sonuna ana fikrimiz girişimci deneyendir. Girişimci adı üstünde girendir. Olmadığı zaman da Allah korusun zaten intiharı kesinlikle her ne sebep olursa olsun kafanızdan çıkartın. Sadece girişim başarısızlığı, para kaybetme olarak görmeyin. Hayatta ne varsa intihar edecek seviyeye hiçbir şey sizi getirmemeli. Çünkü hayat son nefesimize kadar hiçbir zaman varış noktası yok. Hep bir yolculuk. İşimiz, ailemiz, yani bir kızdan bakıyorsun, hoşlanıyorsun. Son nefesine kadar o kızla nişanlan, evlen, çoluğun çocuğun olsun. Onunla hep bir yolculuk. Hiçbir kulvarda zaten bir varış noktası yok. Ticarette de böyle. Yani bugün sen olmadı diye intihar etme. Olan adamın da davası bitmiyor. O da zaten mücadeleye devam ediyor. Sen ne yap? Olmadı mı girişimin? Olunca zaten kafana taç takıp tahta oturtturup seni e, congratulation demiyorlar. Devam ediyorsun olandan. E senin olmadıysa öteki tarafa geç. Sanki o olmuş da onu devam ettiriyormuşsun gibi diğer tarafa geç, onu denemeye başla. Zaten durmak yok. Son nefesimize kadar denemeye devam edeceğiz. Finansal özgürlüğünüzün peşinde koşun. Benim kanalımla alakalı söylemiyorum. YouTube olur, Instagram olur, TikTok olur. Hatta ve hatta Netflix'te bile bir film izleyeceğiniz zaman lütfen kendiniz için iyilik yapın. Finans, girişimcilik, ticaret, para kazanma, bu konulu temaları aratıp bunları izleyin. Bunu da şuraya getireceğim. Hepimizin farklı yetenekleri var dedik ve sıkıştığımız zaman bu yeteneklerimizi anca fark edebiliyoruz dedik. Evet, sıkıştığımız zaman o yeteneklerimizin dışa vurması için bizim bilinçaltımızda bir şeyler olması gerekiyor. Sen bilinçaltına videolarla, izlediğin filmlerle, dinlediğin podcastlerle bilinçaltına bu şekilde finansal özgürlüğünü kazandıracak bilgileri atarsan, yarın öbür gün sıkıştığında, çıkış yolu aradığında bilinçaltında o içeride toplanan karma karışık bilgileri harmanlayacak, sana bilincinin üstüne dosya olarak sunacak. Veya çevrenden geçen çıkış yollarını o bilinçaltındakiler sayesinde farkındalıkla tespit edeceksin. Öteki türlü çevrenden çıkış yolları da gelir geçer, farkına varmazsın. İntihara kadar da gidersin. Çıkış yolu bulamadığın için. Çünkü her şey bizim beynimizin idrak edebildiği kadardır arkadaşlar. Bizim beynimizin idrak edemediği yerde biz insanoğlu negatifizdir, karamsarızdır, umutsuzuzdur, korkakızdır. Bugün gözümüzle görüp elimizle tutamadığımız ne varsa biz korkuyoruz. Yağmur da bir doğa olayı, kar da bir doğa olayı.
Ama biz depremden korkuyoruz. Sel de bir doğa olayı. Sel de çok fazla can alıyor. Hatta dünya tarihine bakarsanız selden ölen insanların sayısı depremden ölen insan sayısından çok daha fazladır. Ama sorarsak yüz insanın doksanı ben depremden daha çok korkarım sele nazaran der. İşte gözümüzün görmediği şeyden korkarız. O yüzden yarın öbür gün gerek girişim esnasında gerekse girişiminizi başlatıp ticaretin içerisinde başınıza anlayamadığınız bir iş geldiğinde korkmamanız için boş vakitlerinizi finansal özgürlüğünüzü kazanmakla ilgili bilgilerle doldurun. Bu size yarın öbür gün çok fayda sağlayacak. Ben Sezgin Cesur. Her akşam saat yirmide bu kanalda ticaret, girişimcilik, vahşi kapitalizm ortamında hayatta kalma mücadele videolarıyla karşınızdayım. Teşekkür ederim.